Arkadaşlar merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak. Bugün Kanada'dan bir abim bana video attı. Biraz onlarla sohbet ettik. Barış abi, kendisini burada huzurlarınızda selamlıyorum. Şimdi Kanada'da devlet belirli noktalar belirleyip oradaki sokakta kalan vatandaşlara, sokakta kalan insanlara gelip yemek alabilecekleri, ihtiyaçlarını giderebilecekleri, böyle ellerindeki fişlerle bir takım bir şeyler yapabilecekleri bir yer tesis ediyormuş ve oraya gidip orada istediği noktalardan yemek alabiliyorlarmış. Ne kadar örnek teşkil eden güzel bir nokta. Bizim Türkiye Cumhuriyeti adı altında mesela öyle belediyelerimizin de aslında bakanlıklar dahilinde öyle noktaları olsa mesela, her ilde belirli noktalar olsa mesela, atıyorum mesela İstanbul'da iki yaka var. Kadıköy mesela Taksim noktasında, atıyorum mesela bulunduğumuz illerin belirli noktalarında böyle bir noktalar olsa, sokakta gelen vatandaşların gidip orada sınırsız istediği gibi yemeği yiyebileceği, ihtiyaçlarını giderebileceği alanlar olsa güzel olur. Zaten biz her zaman söylüyoruz, sokakta kalan insanın dili, dini, ırkı önemli değil ki. Sokakta kalan adam 10 yaşında da olsa, 60 yaşında da olsa sokakta kalıyor. Bu onun gerçekliğini ve realitesini değiştirmez. Ha nedir? Şimdi biz diyoruz ki sokağın içerisinde sosyal toplumun Bir güvenliğini tehdit eden unsur varsa ki sokak felsefesi adı altında burada 13 yaşında kızlar uyuşturucu almak için mesela bir takım olaylar yapıyor. 8 yaşında çocuk mesela Halil Tirebeli dediğimiz çocuk mesela balitiner çekiyor. Atıyorum cumaları görüyorsunuz zaten. Şimdi bu çocuklar 18-20'li yaşlara geldi mi cezaevi hayatı görecekler. Suç yapmayı, suç işlemeyi öğrenecekler. 35-40 yaşına kadar işte bir şey yapacaklar ve suçlu bir potansiyel karakterize bir hayat olacak. 65 yaşında da ne olacak? Hayattan beklentisi kalmamış bir şarapçı haline gelecek. Biz de diyoruz ki arkadaşlar bu insanlar daha fazla sokağın içerisinde kaybolmasın, yalan olmasınlar. Yani hepsinin çok güzel şahane cevherleri var, yetenekleri var. Değerlendirmek isterse mesela onları değerlendirebiliriz. Ama buradaki konu herkes elini taşın altına koyacak. Mesela kaç aydır video çekiyoruz. Bir tane devlet erkanı geldi mi? Yılmaz Öztürk Yılmaz abi. Yani bir devlet erkanı gelse, bir baksa, bir ne yapabiliriz diye bir düşünse. Tamam, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir takım böyle yapmış olduğu durum faaliyetleri var. Okey, ama bunu reel kapsamda niye mesela şimdi hükümet desteklemiyor? Yani bugün 5 milyon 6 milyon Suriyeli'ye bakan bir yapı mesela hani o söylenenlere göre söylüyorum, yorumlarda dikkatimi çekiyor. 100 bin tane 110 bin tane sokakta kalan vatandaşa bakamayacaklar mı? Yani 2 metrede bir dilenci olması sosyal toplumun, STK'ların, siyasilerin hoşuna mı gidiyor? Yani biz diyoruz ki farkındalık oluşturalım. Okey, yardımcı oluyoruz ama bir nebze de balık tutmayı öğretmemiz gerekiyor. Mesela şimdi o doğu kısmından şehir kısımlarına böyle bir göç var. Akın akın sokağın nüfusu artıyor. Gözlemlediğim kadarıyla söyleyeyim ben size. Sokakta kalan her o zaman canı sıkılan sokağa, hadi ben sokakta kalacağım. Yani bu zihniyeti bir kere zaten körleştirmediğiniz takdirde bu sefer de suçların oluşumuna zemin hazırlamış olacaksınız. Ya bu da bir sıkıntı doğurur. Yani en azından bu 10 yıl içerisinde patlak verecek olan bir sıkıntıdan bahsediyoruz burada. Yani elimizden geldiğince arkadaşlar bu konuyla alakalı bir sosyal farkındalık oluşturabilirsek ne mutlu bize ki, çünkü bu gerçekten de iyilik adına, hak adına, en azından bu vatanımız adına, evrensel mesela insan hakları bildirgelerinde geçen insanın yaşam hakları adına bir amaçtır, gayedir. Bizim hedefimiz budur. Tabii ki her kesimden destek geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Bugün yurt dışından olsun, ülkemizin içerisinde farklı illerden olsun bizi destekleyen insanlar da oluyor. Çok teşekkür ediyorum. Ama mesela Suriyeli çocuklara yapılan yardımı, keza bu bir haftadır onlara yardım yapıyoruz. Çok görüp kendi insanımız açken onlara yardım yapılması falan diye böyle bir yorumlar geliyor. Ben bunu saçma buluyorum. Niye saçma buluyorum? Şimdi biz zaten elimizden geldiğince bütün videolarımı izleyin. 600'e yakın videomuz var, 500-600. Biz kendi insanımıza zaten yardımcı oluyoruz. Hani amacımız bu. Biz onları Suriye'de doyurmuyoruz ki. Tüm ülkemizde aramızdalar onlar bizim.
Şimdi ben herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Onlara da döner alıyoruz. Döner bir şey değil ki, 5 lira 10 lira. Hani bu onların tebessümü, mutluluğundan önemli mi? Ama yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiğince kendi insanımıza da yardımcı oluyoruz. Evimize götürüp tıraş ediyoruz, ayakkabılarını giydiriyoruz. Eğer hayata kazandırılmak istiyorsa hayata kazandırmaya çalışıyoruz. Yani bu kapsam adı altında da bakmaya çalışıyoruz. Yani bu kötü bir şey değil. Ama burada ön yargısal olarak değil de daha çok böyle gerçekten empati düzeyiyle baktığınız zamanki süreçte benim bakış açımla o zaman geleceksiniz benim yanıma. Gideceğiz, göreceğiz. Çıplak gözle her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sistem bir kere zaten insanları bu noktaya getiriyorsa, hele ki son 8-10 yıl içerisinde ülkemizdeki sokakta kalan insanların nüfusu %1 milyon artmışken buradaki konu aslında benim nasıl bunlara ulaştığımdan ziyade nasıl onlar oradalar. Buraya bakmak lazım arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Esen kalın.